Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu anda ben sahurumu yaptım. Saat kaç? Ezan kaçta okunuyor bilmiyorum. Şu anda saat beş sıfır beş sıfır dört beş sıfır dört beş. Bak ya, kapanma. Bu ne lan? Heh. Bakın şu dört beş olacak. Ben de bir tane geri ileri gitmesi gerekiyor. Yani dört ise beş, altı ise yedi öyle. Şimdi bitirmem gereken testler vardı. Bunları çarşambaya ama bitirmek istedim. Şurada şurayı yanlış yapmıştım. Şurayı düzelteceğim. Bu sayfa bittikten sonra bakacağız. Şimdi bekleyin, yapıp geliyorum. Şu anda ezan okunuyor, duyuyor musunuz? Eşhedü işte başta. Şu anda son F G H kaldı. Burada. F G H. Bakın şöyle virgüllü olarak yazacaktık. Mesela size göstereyim ne yazıyor. iki yüz yirmi beş tam. Hemen şuraya onda beş diyor. Şimdi onda beş virgülü yazılamaz. Yazılamaz. Nasıl yazayım? Şimdi bekleyin. Ben hemen yapıp geleceğim bu soru. Veya bekleyin. Şuraya hemen yazalım. iki yüz yirmi beş tam.
Mesela yaptım. Şöyle yazıyor. Annem geldi de son suyumu iç. on altı tam yüzde iki. on altı tam yüzde iki. Ha, ay yanlış yaptım. iki sıfır olmuyordu. bir sıfır sıfır iki beş yüz beş yüz tam yüzde kırk beş. Bunlar bitmiş. Bunları nasıl yazacakmışız? Göstererek ondalık gösterimiyle yazacakmışız. Bu kaçmış? Bir iki. Arkadaşlar bu kağıt şöyle çıktı. Şimdi testi en sona bırakacağım. Şu anda şuraya geçiyorum. Ondalık gösterimden falan bahsediyor. Bu sayfa da bitti. Aşağıda verilen model yapımı ifade ondalık gösterimde bizde eşleştiriyor. Eşleştirip geliyorum. Arkadaşlar, ödevlerim bitti benim. Şimdi çantamı bir kontrol edeyim. Yarın sosyal var.
Sosyal var. Matematik var. Türkçe var. İ- Aa, İngilizce ödevini yapmadım. İngilizce var yarın. Sınav olacak. Neyse ben gene ödev yapayım. Hoca sonra eksi atıyor. Ben İngilizce kitabı yok. Tamam bana. Hayır ya. Burada, burada. Bir tane daha koyayım. Aslında şey yapmama gerek yok. Çözmez herhalde. Son kez kalemliğimi kontrol edeyim. İçinde üç tane kırmızı kalem, siyah, mavi simli, mavi, ten rengi siyah, yeşil, fosforlu. Hepsi burada. Aa, unutuyormuşum. Bak şuradan şey almadım. Ne alsam bugün? Bir bayağı. Şimdi çantama koydum. Oruçlu olduğum için su almıyorum. Şimdi sadece buradan ne hangi rengi alsam diye bakacağım. Hmm. Bakalım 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 hangi rengi seçeceğiz. Şunu asla seçmeyeceğim. Gitsin oraya. Pembeyle sarıyı al. Şu ikisini al.
Kalemliğim de hazır. Saatimi de şöyle koyayım. Unutmayayım, çıkarken takarım. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Saat şimdi size göstermeyi unuttum. Saat şu anda iki otuz yedi. Saat iki otuz sekiz. iki otuz sekiz şu anda. Başladığımız saati hatırlamıyorum. Ee, şimdi hiç uykum yok. Neyse. Like, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Like, like, like ve abone olmayı unutmayın.